Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Mozolu oynayacaktım. Ve karşımıza neler neler çıkacak bugün. Bakın bu Minecraft lanetli de olabilir. Sakın sakın sadece mod var arkadaşlar. Bugün Barolo da olacak bu Minecraft'ın içinde. Ama şu an Barolo oyuna katılmadı gibi. Dursun kuralım. Yaptık arkadaşlar. Bundan şimdi bir de çubuk yapalım. Tamam, yaptım arkadaşlar. Hemen yapalım. Bakalım neler varmış. Şu an hiçbir şey yap. Peki buna ne yapabiliriz? Kılıçları tıklayayım. Hiçbir şey yapamıyoruz. Bunu koyuna bir şeyler yapabiliriz. Ben de en iyisi bize tatlı kılıç alalım. Tamam. Barola nerede acaba? Bu arada bir dakika arkadaşlar. Ne oldu? Tamam. Tamam. Kaynak paket. Barola hala gelmedi bu arada. Mesela biz oyunumuza devam edelim. Birazcık da odun daha koyalım. Ve birazcık da odun yapalım. 4 tane odunumuz var ve şimdi kazma yapalım. Ve başka ne yapabiliyoruz? Hiçbir şey. Bu arada diğer videoda şeyi inşa edelim buraya. Bunlar ne ki biliyor musun? Anne.
Karşımıza Bobby falan çıkabilir çünkü. Bobby tehlikeli birisinden. Bobby de. Ne oldu? Neredeyiz biz? Hemen bu ne? Oha, şey yaptım. İpten hemen cilalı andesit yaptım. Ve hiçbir şey göremiyorum. Burası neresi bu arada? Bu arada arkadaşlar ben 2 dakika yaratacağım. Meşale alsam çok iyi olacaktı ya da almayayım ya. Görüyorum, görüyorum, görmüyorum. Burada bir şeyler olabilir sanki. Bu ne lan? Biz gidelim ya da buradan. Gel gel gel, kaç kaç. Hayır. Lan burada şey var lan. Lan lan lan. Arada az önce sesi duydunuz mu? Kaç. Kaç. Buraya gel, şurada dur. Oh. Orada kesin birisi vardı. Ya da TCM de olabilir. Korkuyorum. Beni kurtarın. Gece oluyor bu arada. Ne yapacağız? Barola bize yardım etsin bu arada. Ha, gece olmamışsın. Tek attım. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Bence buradan gidelim. O altta da sesler var. Arkadaşlar bu arada artık bu Minecraft'ı kullanacağım. Bu Barola modunda nasıl yaptığımı söyleyeceğim. Normal Minecraft'ta artık kullanmayacağım. Moza Launcher'ı kullanacağım. Moza Launcher'da mod yapma kolayımız arkadaşlar. Sakın Moza Launcher'dan yapmayın. Zarciber'den ama ona uygun modları yapmanız gerek arkadaşlar. Yoksa olmaz. Mesela Minarita bir tane şey oluşuyor. Bu son şeydi, hangi sürüm hangisiydi? Neyse yaptığımda hangisi olur? Forge, evet Forge. Bu Forge olan arkadaşlar. Burada Barola modu var içinde. Çok kolay yapılıyor. Mod benim değildir bu arada. Kendim yapmadım. Her zaman gibi kim yaptıysa adamın dibidir bu arada. Şunlardan ben alacağım çünkü eve işe yarayacak. Şimdi bunu da ne yapabiliyorsunuz? Kılıç yapmayacağım. Birazcık tas kasmam gerek çünkü tasım yok.
Tas gerek bana. Bu sefer onlar çıkmasın bu arada. Tas gerek. Gene onlar çıktı. Ya Rabbim ya. Ha, tas sonunda. Yeni kilit attım. Gelişim yapıldı. Tas devri. Bu arada arkadaş olmak istiyorsanız aynı sürümler olması gerek bu arada. Ve dünyanın bir kişi adını yaptı. Sonrasında sen o dünyanın adını girip oynayabiliyorsun. Mesela ama evde arkadaşınız falan varsa veya abileriniz falan varsa onlarla oynayabilirsiniz. Taslarla şimdi bir şey yapabilir miyiz? Tamam, ne yapalım? Bir tane fırın yapalım ve tas kılıç yapacağız. Bence en önemlisi fırın. Sonrasında bir de ondan meşale yapmamız gerek. Nereye gitti kılıç? Artık sen de değiştireceğiz dostum. Bay bay. Bu arada tatlı kılıcı koyunca buraya şey geliyor. Bakın bu normalde siyah, tamam siyah oluyor. Bunu koyunca he şu an 4 tane şey olduğu için, odun olduğu için öyle yani. Ben bu arada eşya nereye gitti? Ya sonrasında bu Minecraft sonrasında ev yapalım. Ev yaptıktan sonra size barola modlarını göstereyim birkaç tanesini. Neler var diye. Burada hayatta kalma serisi olacak. Bu arada oyuna Barolo falan girebilir. Çünkü Barolo yorumlarını yazdım bu arada. Şurada öyle bir şey çıkarsa o zaman girmiştir demek. Ama şimdi değil, girmeyecekmiş şimdi. Bilmiyorum ne zaman girecek. Belki de şu an video çekiyorum. Bu arada ev yapmamız çok uzun sürecek. Şimdi biraz tas kazalım. Bu arada Moza Launcher'ı sınırsız mod girdirebiliyorsunuz bu arada. Ama kasmıyor hiçbir şekilde. Ama sizin sizin yani eskiyse yani şeyleriniz eskiyse telefonlarınız o zaman çok kötü kasar ve oyundan hep atıp durar. Bu zaten Minecraft'ta da oluyor. Neyse. Artık evimizi yapmaya başlayalım. Birkaç odun yapabiliriz. Hadi bütün odunları ver bize.
Ne kadar odun varsa. Ver bize. Ver. Bu kadar odunumuz varmış. Yok yok ya da yapabileceğiz. Çünkü bir sürü odunumuz var. Ve şimdi bunları birleştirelim. Sonra 10 tane odunumuz oldu. Birazcık da odun. Ver bakalım. Ver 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 ver. Böyle bir sürü yapamıyorum. Aklıma şunlarla şöyle hepsini koy. Hepsini koy. Bakalım. Ya böyle hepsini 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 hepsini. Bu kadar odun çıktım. Şimdi şunla koyduk ve aldık. Tamam, bunlar yeter gibi arkadaşlar. Tamam. Hemen basıyorum. Durun. Bu arada karmaşık yaptım. Çünkü arkadaşlar ne? Odunumuz yok. Acilen eve girmemiz gerek. Zombiler geldi. Biz de Barola gibi seyir inşa edeceğiz. Benim en sevdiğim YouTuber Barola, sizinki ne? Çok güzel videolar çekiyor. Yakında bir Brain Çal modunu da çekerim oğlum. Uf, şimdi gece olmaya başladı. Yaratıklarla dövüşeceğiz bu arada. Ama ben dövüşmemek için ne yapacağım? Tabii ki de hemen yapacağım. Ve sonrasında Barola mod tanıtımını göstereyim. Modunu da zaten bugün çekmeyeceğim. Yarın nasıl indirildi ve nasıl buraya mod girdiğini. Ve hem de çok kolay. Birden fazla mod da gidirebilirsiniz, bunu söyledim. Ay, bu nasıl bir Minecraft? Bu arada bu evin kapısı yok. Ha, nereden geldi? Nereden? Bum. Kaç kaç kaç. Ya. Ben şöyle bir şey düşündüm. Bu videoda bence ne yapalım arkadaşlar, söyleyeyim mi?
Bu videoda belki baro seyir inşa edelim kendimize. Çünkü niye söyleyeyim mi? İptal diyelim. Bakın buradan yaratılacak ve modu da zaten hemen koyuyor kendisi. O yani kendim koymama gerek yok. Bugün ben de böyle güzel bir alana seyir yapalım. Çünkü yakında mesela artık sonrasında hayatta kalmaya geçelim. Seyrimizi sevelim güzelce. Tamam. Şimdi birazcık da Barolo modlarına bakalım. Evet bakın. Şuraya tıklayınca şöyle aşağı iniyoruz. Ve bakın bakmayın arkadaşlar. Son gözünü kapatın. Ve burada Barolo eksikleri var. Bakın. Sanırım bunlar değil ama şurada şöyle iksir yapımı diye bir şey var. Sanırım onlar da ve bu bez yumurtalar hepsi Barolo'nun. Bakın tamam geldik. Bakın hepsi burada. Bakın içine sadece az olsa da ben bakın bu kadar var. Bu arada mod kimin? Fear 1 2 3 4. Yani bu kanalı tanırsınız. O kanalda bunları, bu modun nasıl yapılımını gösterdi. Bir de ben diyordum hiç yapamayınca böyle diyorum yalancı yalancı. Peki size bir şey göstereyim, bakın izleyin. Bakın bunları aldık ya. İn bakın izleyin. Bakın Bobby'nin botlarını çağırdık. Mesela bunun mesela senin modu var. Bobby senin. Bu size harika videolar çekmenizi sağlayabilir. Ve tabii ki de maske var. Bir takalım nasıl duruyor. Hiç güzel durmuyor. Şunun tipine bakacağım. Ve toprak var. Bunu hiç çok merak ediyorum. Kullanmamıştım. Neyse biz de hemen böyle seyrimizi inşa edelim. Mesela hangi blokta olsun? Barolo modlarından seçeceğim. Su neymiş? Sanırım ne olduğunu buldum. Buradan seçmiyorum. Burada kötüleri var. Bunu seçeceğim. Hayır. Bunu böyle güzel. Ha bu yani bu çok güzel uyuyor. Lan. Neyse. Şimdi bunun ne olduğunu bakayım bir. Ne? Kevin'in botları mı bu da? Yok artık diyelim Kevin'in da. Kevin aynısı bak. Kevin'in öyle bir botları var ki.
Bu arada içinde çok az var. Şuna basınca hepsi burada arkadaşlar, bakın. Kılıçlarda sadece bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane var. Burada hiç yok çünkü bunun ne olduğunu bilmiyorum. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Su baroloyu göstereyim size. Bakın izleyin. Bakın oyuna Barolo katıldı diye bir şey var. Barolo oyunu katıldı gibi. Bakın hem de gerçekçi duruyor. Ünlüleri kullandığı şey bu yani. Mesela Ferit bunu kullanıyor. İşte böyle yani bir sürü doğa atabiliyorsunuz. Ama onun için kendi modunuzu yapmanız gerek. Bir de şöyle bir şey var, ben bunu da merak ettim. Buyurun. Ya bunlar gelmiyor. Neyse biz güzel bir alan alalım, arayalım. Bu arada burası şey mi yoksa bana mı öyle geldi? Ada mı? Lütfen ada olmasın. Modu hiç göremiyorum. Alta in, alta in, alta in. Alta in diyorum, inmiyor. Bu arada bunun ne olduğunu hiç bakmadım. O yüzden alayım. Asla in, asla adaymış. Çok iyi bir fikir aldım. Biz buraya nasıl şehir kuralım? Küçücük ev kuralım. Gidelim böyle. Sanki keşke mini haritamız olsaydı. Burada hep yosun falan yazıyor. Ha böyle kum geliyor. Bu ne lan? Barolo mu? Yok arkadaşım ya, bulamayacağız. Neyse ben sadece suya diyeyim. Ya abicim lütfen. Lütfen bir yer göster. Seyir inşa edelim bu videoda. Neyse. Arkadaşlar ben şimdi ne yapayım? Hep su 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 çıkıyor. Bakayım buraya elbise doldursam. Neyse biz de tek bakalım arkadaşlar. Sonra videoyu bitirelim. Bu çakmak taşları bunlara yarıyor. Bunları eve gitmek. Aa, burada da şeyler varmış. Ve bilgisayar ve bunların ne olduğunu bilmiyorum, kullanacağım. İnşallah ve gürültülü bir şey değil. Ah. Su kolları deneyelim. Ben kolları denedim. Su toprağı denedim. Ama keşke ölç yaldırma yok. Ölç yaldırma yok. Ve bunlar burada var. Bunların ne olduğunu hiç bilmiyorum. Bakın. Kolu, bu kol ne işe yarıyor? Aha buldum bunu. Bu Kevin yapıyor. Bu ne? Bu ne? Ne yaratıyor? Bu arada ne oluyor oralara? Bakayım.
Bu ne olduğunu hiç anlamadım. Şimdi toprak kolu kullan. Bununla blok yap. Ah. Bırak. Çiçek bir tane olur. Al da yapacaktım. Bu ne? Bunun ne olduğunu hiç anlamadım. Peki bu ne? Oha! Aa, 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 kasmaya bak. Bir de son bir şeye bakalım. Şu toprağa bakmayın. Toprağı kullanmayacağım. Niye söyleyeyim arkadaşlar? Dursun düzelteyim ben. Neyse. Buraya geçsek. Buraya geçsek tamam. O top şey çok kötü. O toprağın üstüne gidince dünyanız artık gider. Ben size söyleyeyim. Dünyanızı artık kullanamazsınız. O yüzden onu kullanmayın. Eğer elinizde bu modu kullanıyorsanız. Ben kullandım, bir anda yok oldum. Saka saka. Ve bir tane sunu deneyelim. Hiç bunu anlamadım bu arada. Neyse kullanmadım. Ve bastım. Bu neymiş? Yapma yapma be. Bu neymiş? Seç diyorum, hiçbir şey olmuyor. Bu ne oğlum, bu ne? Ne söyleyeyim? Beş seyahat. He, bunlara alan gerek. Bunlara alan gerek. Tamam, geldi alan. Ama daha da büyük olması gerek. O yüzden kimi kullanacağız? Tabii bizim toprak elimiz. Bu arada assignment nasıl yapılıyor? Heh, böyleymiş. Tamam, daha yapma yapma. Neyse, bunu denemeyelim çünkü olmuyor. Ve en iyilerini arasından bu çıktı bu arada. Bir de bu Bobby şeyi. He, bu örs yaldırıyor. Toprağı da var. Toprak örsü göstereyim size. Bakın şurada bir yerdeydi gördüm. Evet bakın su toprak örs. Keşke bundan atsaydı, daha da iyi olsaydı. Ve burada böyle az blok var. Ben bunu daha da geliştireceğim. Şimdi arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Bugünlük bu kadar. Lan elime ne olmuş? Toprak oldu, toprak. Bu arada bununla size nasıl takıldığını göstereyim. Böyle de takılabiliyor normalde. Ama takılmıyor. Elimize alması gerek. Neyse, bugünlük bu kadar olsun. Yoksa Dünyanın genelime elektrik çarptım bu kollarla. Görüşürüz. Abone ol, like at. Abone ol dedim. Sen görüyorum seni. Video gitti.